Kahveyi çok seviyorsunuz, kokusuna bayılıyorsunuz ama biri size nasıl bir kahve istersin diye sorduğunda ya ben pek anlamam kahveden mi diyorsunuz? Eğer öyleyse hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Çoğumuz o enfes tadı seviyoruz ama paketlerin üzerindeki o böğürtlen notaları, çiçeksi bitiş gibi ifadeler gözümüzü biraz korkutabiliyor. İşte bu sohbetimiz tam da bu hissi ortadan kaldırmak için. Bakın bu konuda harika bir benzetme var. Kahveden keyif almak için illaki bir uzman, bir barista olmanız gerekmiyor. Tıpkı mangalın tadını çıkarmak için mangal ustası olmak gerekmediği gibi. Önemli olan o lezzeti alabilmek ve keyfine varabilmek. Biz de şimdi bu keyfi nasıl daha bilinçli hale getirebiliriz ona bakacağız. Hadi gelin bu durumu birlikte değiştirelim. Önümüzdeki on ay boyunca hiç öyle özel bir çabaya ya da ekipmana falan girmeden sadece her ay kahve seçiminizi bilinçli bir şekilde yönlendirerek damak tadınızı nasıl geliştirebileceğinizi adım adım göreceğiz. Bir nevi bir lezzet yolculuğuna çıkıyoruz. Peki bu lezzet yolculuğuna başlamak için ne gerekiyor? Hani böyle pahalı değirmenler, özel demleme aletleri falan mı lazım? Hayır, hiç gözünüz korkmasın. Başlangıç için sadece ve sadece tek bir basit şeye ihtiyacımız var. Evet, yanlış duymadınız. Bu yolculuktaki pasaportumuz hepimizin evinde olan o basit standart filtre kahve makinesi. Hani şu düğmesine basıp kahveyi demlediğimiz alet. Karmaşık yöntemlere, manuel demlemelere belki daha sonra geçersiniz ama bu ilk adımlar için en güvenilir, en pratik başlangıç noktamız bu olacak. Ve yolculuğumuz başlıyor. Pasaportumuz hazırsa ilk durağımız damak tadımıza en tanıdık gelecek, en kolay alışacağımız lezzetlerin ana vatanı Latin Amerika. Latin Amerika kahveleri genel olarak çikolata ve kuruyemiş notalarıyla tanınır. Peki neden? Bunun en büyük sebeplerinden biri bölgenin aynı zamanda dünyanın en önemli kakao üreticilerinden olması. Kahve bitkisi topraktan ve çevresindeki bitki örtüsünden çok etkilenir. E hal böyle olunca bu tatlar bize hem çok tanıdık hem de inanılmaz keyifli geliyor. Güvenli bir başlangıç noktası yani. Şimdi planımız şu. İlk iki ay Küba veya Guatemala gibi asiditesi düşük, yani o ekşiliği az olan bildiğimiz çikolatamsı tatlara sahip çekirdekleri deniyoruz. Damağımız buna alıştıktan sonra, sonraki iki ayda Kolombiya veya Peru gibi çekirdeklerle yavaş yavaş çaktırmadan hafif meyvemsi tatları da denkleme ekliyoruz. Bu yumuşak geçiş damağımızı hiç yormadan bir üst seviyeye taşıyacak. Tamam, iyi güzel de tam bu noktada aklınıza o meşhur soru geliyor, değil mi? Paketin üstünde ahududu yazıyor, fındık yazıyor, kavun yazıyor ama ben bildiğin kahve tadı alıyorum. Bu o kadar normal bir durum ki ve çözümü de aslında sandığınızdan çok daha basit.
İşte size bütün olayın sırrı. Kahvenin içindeki o gizli notaları ortaya çıkarmanın anahtarı onu doğru tatmakta. Kahve böyle ilk sıcağını attıktan sonra küçük bir yudum alırken içeriye hafifçe hava çekin. Evet evet, bildiğiniz höpürdetin, hiç çekinmeyin. Bu hareket, yani kahveyi oksijenle buluşturmak, aromaların bir anda açığa çıkmasını ve dilinizdeki bütün tat alma noktalarına yayılmasını sağlıyor. Bir deneyin, farkı göreceksiniz.
Yalnız şunu netleştirelim. Aradığımız tatlar o fındık aromalı şuruplardaki gibi "ben buradayım" diye bağıran yapay tatlar değil. Nitelikli kahvedeki on notalar daha çok bir yemekteki güzel bir baharat gibidir. Arka plandadır, incedir. Size bir lezzeti anımsatır, çağrıştırır. Sentetik aromalar ise direkt o şey gibi kokar. Bizim aradığımız kahvenin kendi toprağından, kendi doğasından gelen o zenginlik.
Damağımız artık çikolatamsı ve hafif meyvemsi tatlara alıştığına göre şimdi rotamızı biraz daha gizemli, daha farklı bir lezzet profiline çevirme zamanı geldi. Yolculuğumuzun ikinci durağı Asya Pasifik.
Beşinci ve altıncı aylarımızda Endonezya kahveleriyle o topraksı, dolgun tatları, Hindistan kahveleriyle de baharatlı lezzetleri repertuarımıza ekleyeceğiz. Bu tatlar şimdiye kadar denediklerimizden çok daha farklı bir karakterde ve damağımıza yepyeni bir boyut kazandıracak. Ha bu arada olur da bir yerde Papua Yeni Gine çekirdeği bulursanız onu da kaçırmayın derim, harika bir keşif olur.
Artık damak tadımız iyice gelişti, öyle değil mi? Tanıdık tatlarla başladık, egzotik notalarla zenginleştirdik. Şimdi sıra zirveye tırmanmakta. Kahvenin doğduğu topraklara, en canlı, en parlak ve en şaşırtıcı lezzetlerin ana vatanı olan Afrika'ya gidiyoruz.
Ama durun, Afrika'nın o yoğun meyvemsi tatlarına öyle pat diye dalış yapmayacağız. yedinci ve sekizinci aylarımızda Burundi veya Uganda gibi çekirdeklerle akıllıca yumuşak bir geçiş yapacağız. Bu kahveler bir nevi köprü görevi görüyor. Latin Amerika'dan alıştığımız o çikolatamsı temeli korurken üzerine Afrika'nın meşhur meyvemsi notalarını ekliyorlar. Böylece damağımız asidite dediğimiz o canlı, parlak ve ferahlatıcı ekşiliğe yavaş yavaş hazırlanmış olacak.
Ve işte geldik yolculuğumuzun son ve en heyecan verici etabına. Kahve dünyasının zirvesi, en özgün, en unutulmaz tatları sunan iki efsanevi ülke, Etiyopya ve Kenya. Son iki ayımızda Etiyopya'nın Yirgacheffe veya Sidamo gibi efsane bölgelerinden, Kenya'nın Nyeri gibi meşhur vadilerinden gelen çekirdekleri deneyeceğiz. Bakın, burada artık çikolatayı falan unutun. Sizi narenciye, böğürtlen, yasemin gibi parlak, çiçeksi ve inanılmaz derecede canlı meyve tatlarından oluşan adeta bir lezzet patlaması bekliyor. Kahvenin ne kadar farklı olabileceğini işte burada anlayacaksınız.
Tebrikler! on aylık lezzet turumuzu tamamladık. Eğer bu noktaya kadar geldiyseniz artık kahve dünyasında yolunu kaybetmiş biri değil, ne istediğini bilen, damak zevki gelişmiş, bilinçli bir kahve seversiniz.
Şöyle bir geriye dönüp bakalım mı? Yolculuğa Latin Amerika'nın o güvenli, tanıdık çikolata notalarıyla başladık. Sonra Asya Pasifik'in topraksı ve baharatlı tatlarıyla ufkumuzu genişlettik ve en sonunda Afrika'nın canlı, meyvemsi ve çiçeksi notalarıyla zirveye ulaştık. Ne kadar büyük bir yol kat ettik, değil mi?
Peki bu on aylık süre boyunca ne oldu biliyor musunuz? Farkında bile olmadan yaklaşık on farklı siparişle tamı tamına beş kilogram kahve tükettiniz. Bu sadece kahve içmek değil. Bu dünyanın bambaşka coğrafyalarından gelen onlarca farklı lezzeti tanımak ve kendi damak haritanızı çıkarmak demek.
Sonuç olarak bu yolculuğun sonunda artık o meşhur "ben kahveden anlamam" cümlesini kurmanıza hiç gerek kalmadı. Artık farklı kıtaların tat profillerini ayırt edebiliyorsunuz, bir kahvenin etiketindeki notaların ne anlama geldiğini biliyorsunuz ve en önemlisi hangi lezzetleri sevdiğinizi bilerek çok daha bilinçli seçimler yapabilirsiniz.
Unutmayın, bu sadece bir başlangıçtı. Biz size sadece bir harita ve pusula verdik. Peki, bu edindiğiniz bilgilerle kahve dünyasındaki bir sonraki keşfiniz, bir sonraki maceranız ne olacak? Bundan sonrası tamamen size kalmış.